Nasılsınız?
Telefonlarla mı?
Evet, nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz vallahi, siz nasılsınız?
Alışveriş günü mü efendim bugün?
Yok, bir arkadaşıma gideceğim de elim boş gitmek istemedim.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Sağ olun.
Soğukta kolay gelsin size diyorum.
Teşekkür ederiz. Çok şıksınız efendim.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Çok pardon.
<laughs> Sağ olun.
Nasıl gidiyor işler güçler?
İyi vallahi, dört nala koşturuyoruz, yoğun. Her zamanki gibi konserler. Devam. Şimdi Adana Mersin'deydik, geldik. Şimdi nerelere bir yerlere gideceğiz ama <laughs> vallahi program karışık. Dizi başlayacak.
Tatil için mi? Tatil için mi?
Yok.
Bir yerlere git.
Tatil mevsimini kapattık.
Yapabiliyor musunuz tatil?
Yani nadiren böyle hani aralarda vakit buldukça yapmaya çalışıyoruz ama yani aradaki bir sürü işler var tabii. Yani işte o toplantı, yeni fikirler, yeni projeler bilmem. Yeni dizi başlıyor şimdi.
Ondan biraz bahsetme şansımız var mı?
İnşallah.
Biraz bahsedin.
Biraz daha netleşsin. Önümüzdeki günlerde zaten haberiniz olacaktır.
Gündemde bir şey var, sorabilir miyiz? Madonna konseriyle ilgili Amerika'da bir konser vermiş. Siz de sahnelerdesiniz. 3 saat geç çıkmış. Amerikalı insanlar dava açmışlar. Aile düzenimiz bozuldu, işimize gidemedik, biletlerimizi istiyoruz diye.
<laughs> Ne güzel dünya ya.
Yani
Valla mutlaka bir sebebi olmalı herhalde. Yani 50 yıllık yani Madonna, kaç yıllık Madonna kötü niyetle yapmamıştır da orada hak arama sistemi çok farklı. Yani insan ne bileyim sahne insanı mecbur kalmadığı müddetçe böyle bir şeyi yapmaz gibi geliyor.
Siz özellikle siz de sahne dikkat ediyor musunuz?
Biz 3 saat geç kalmak yerine 3 saat sahnede kalmak gibi bir şey yapıyoruz.
Siz dikkat ediyorsunuz bunlara tabii.
Yani.
Evet.
Geç çıktığınız oldu mu?
Dikkat etmek diye bir şey olmaz. İşin prensipleri vardır. Yani tabii ki yani işin hakkını vermek, layığıyla yapmak. Yani siz nasıl şu anda işinizi yapıyorsanız biz de işimizi yapıyoruz o yüzden.
Evet.
Hele sizinle bizim iş daha bile yakın ve zor.
Şapkanız sorabilir miyiz? Çok yakışmış da.
Şapka, evet, Meksika şapkası.
Çok
Tatili de aldınız galiba. Bir ara tatile gitmiştiniz.
Bir Meksika seyahatinden evet aldım, taşıyorum.
Bir de tek taş dikkatimizi çekti efendim.
Yok, annemin bana her geldiğinde bir konsere bir takısını hediye ediyor. Bu seferkinde tek taşını hediye etti. Daha öncesinde kolyesini hediye etmişti.
Bir hikayesi var mı acaba?
Valla onda özel bir hikayesi var mı bilmiyorum ama biz de genelde tek taşları kendimiz alıyoruz.
<laughs>
Teşekkür ederiz.
<laughs> Hadi kolay gelsin.
Tamam, teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kolay gelsin çocuklar.
Teşekkür ederiz.
Üşütmeyin sakın.
Çok sağ olun.